Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde İngilizce'de temel seviyede bilinmesi gereken 100 kelimeyi ele alacağız. Bu kelimeleri daha iyi anlamanız için örnek cümlelerle inceleyeceğiz. Kelimeler dillerin yapı taşlarıdır. Okuduğunuzu ve dinlediğinizi anlamak istiyorsanız yeteri derecede kelime bilgisine sahip olmalısınız. Bu video kelime bilgisi açısından size yardımcı olacaktır. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Time, zaman, kere, 4 kere, 10 kere gibi anlamlara gelir. Örneği inceleyelim. He wants to spend more time with his family. O, ailesiyle daha fazla vakit geçirmek istiyor. Person, kişi. He is a very kind person. O, çok kibar bir kişidir. Year, yıl, sene. He joined the company a year ago. O bir sene önce şirkete katıldı. Way, yol, yön, yöntem. I took the wrong road and lost my way. Yanlış yola girdim ve yolumu kaybettim. Day, gün. January has 31 days. Ocak'ta 31 gün vardır. Thing, şey, nesne. I need to get many things in town. Kasabadan almam gereken bir sürü şey var. Man, adam, erkek. He is a tall and slim man. O uzun ve zayıf bir adamdır. World, dünya. She has traveled all over the world. O tüm dünyayı gezdi. Life, yaşam, hayat. I have a happy life. Ben mutlu bir hayata sahibim. Hand, el. She introduced us and we shook hands. O bizi tanıştırdı ve biz el sıkıştık. Part, parça, kısım. You're part of the family. Sen ailenin bir parçasısın. Child, çocuk. He was a child star. O bir çocuk yıldızdı.
Eye, göz. Sarah has fair hair and blue eyes. Sarah kumral saça ve mavi gözlere sahiptir. Woman, kadın. There was a woman at the bus stop. Otobüs durağında bir tane kadın vardı. Place, yer. Is there a place where we can talk privately? Özel konuşacağımız bir yer var mı? Week, hafta. I go dancing every week. Ben her hafta dans etmeye giderim. Case, dava, hal, durum. She lost her case. O davasını kaybetti. Point, nokta, husus, amaç. He explained his point by drawing a diagram. O amacını bir diyagram çizerek açıkladı. Government, hükümet. The government has cut taxes. Hükümet vergileri düşürdü. Company, şirket. It is the world's largest software company. O dünyanın en geniş yazılım şirketidir. Number, sayı. Think of a number smaller than 100. 100'den küçük bir sayı düşün. Group, grup. She went camping with a small group of friends. O küçük bir arkadaş grubuyla kampa gitti. Problem, sorun. I am having problems with my computer. Bilgisayarımla ilgili sorun yaşıyorum. Be, olmak, var olmak. Be quiet, sessiz ol. Do, yapmak. Sweet Cafe does great sandwiches. Sweet Cafe harika sandviçler yapar. Have, sahip olmak. I have two horses. Ben iki ata sahibim. Say, söylemek. The jury say that he is guilty. Jüri onun suçlu olduğunu söyler.
Get. Elde etmek, almak. I will try to get you a ticket. Sana bir bilet almaya çalışacağım. Make. Yapmak. Shall I make some coffee? Biraz kahve yapabilir miyim? Go. Gitmek, hareket etmek. We go into the house at 8 p.m. Biz akşam 8'de evin içine gideriz. Know. Bilmek, tanımak. He knows that she is lying. O yalan söylediğini biliyor. Take. Almak, ele almak. I always take my mobile phone with me. Ben her zaman cep telefonumu yanıma alırım. See. Görmek. You should see a doctor. Sen bir doktora görünmelisin. Hear. Duymak. I could hear his voice in the distance. Ben onun sesini uzaktan duyabilirim. Come. Gelmek. She comes to work by bus. O otobüsle işe gelir. O işe otobüsle gelir. Think. Düşünmek. You should think about where you want to live. Nerede yaşadığın hakkında düşünmelisin. Look. Bakmak. He was looking out of the window. O pencereden dışarıya bakıyordu. Want. İstemek. He wants a new car. O yeni bir araba istiyor. Give. Vermek. Can you give me that pen? Bana şu kalemi verir misin? Use. Kullanmak. I use the bus every day. Ben her gün otobüs kullanırım. Find. Bulmak. I can't find my glasses. I can't find my glasses. Gözlüklerimi bulamıyorum. Tell. Söylemek, anlatmak. Tell me about your holiday. Bana tatilini anlat.
Ask. Soru sormak, istemek. Did you ask the price? Fiyatı sordun mu? Work. Çalışmak. I can't work if I am cold. Eğer soğuk alırsam çalışamam. Seem. Görünmek, benzemek. You seem happy. Sen mutlu görünüyorsun. Feel. Hissetmek. I was feeling guilty. Ben suçlu hissediyordum. Try. Denemek. Try to do your best. Elinden gelenin en iyisini yapmayı dene. Leave. Bırakmak, ayrılmak. I am leaving work early this afternoon. Ben bu öğleden sonra işten erken ayrılıyorum. Call. Aramak, çağırmak. I need to answer this call. Bu aramayı cevaplamam gerekiyor. Listen. Dinlemek. I listen to the music while I have breakfast. Good. İyi. She speaks good French. O iyi Fransızca konuşuyor. New. Yeni. I need some new shoes. Benim yeni ayakkabılara ihtiyacım var. First. Birinci. İlk. He was nervous on his first day at school. O okuldaki ilk günde gergindi. Last. Son, sonuncu. It's rained for the last 3 days. Son 3 gün boyunca yağmur yağdı. Long. Uzun. She has long black hair. O uzun siyah saçlara sahip. Great. Harika. We had a great time. Biz harika zaman geçirdik. Little. Ufak. She is so little. O oldukça ufak. Own. Kendi, sahip olmak. It's my own idea. O benim kendi fikrimdi. Other. Diğer, öteki. Do you have any other desserts? Başka tatlı var mı?
Old. Eski, yaşlı. We're all getting older. Hepimiz yaşlanıyoruz. Right. Sağ, haklı, doğru. My right eye is weaker than my left eye. Benim sağ gözüm sol gözümden daha güçsüz. Big. Büyük. I come from a big family. Ben büyük bir aileden gelirim. High. Yüksek. It's a high mountain. O yüksek bir dağ. Different. Farklı. Joe is very different from her sister. Joe kız kardeşinden çok farklıdır. Small. Küçük. They live in a small apartment. Onlar küçük bir apartmanda yaşıyor. Large. Geniş. The t-shirt was a bit large. Tişört biraz geniş. Next. Sonraki. I am planning to visit California next year. Ben sonraki yıl Kaliforniya'yı ziyaret etmeyi planlıyorum. Early. Erken. The plane arrived 10 minutes early. Uçak 10 dakika erken vardı. Young. Genç. We were very young when we met. Biz karşılaştığımızda çok gençtik. Important. Önemli. The important thing is to keep trying. Önemli olan şey denemeye devam etmektir. Few. Birkaç, az. I need a few things from the store. Dükkandan birkaç şeye ihtiyacım var. Public. Kamu, umumi. Public safety must come first. Kamu güvenliği önce gelmeli. Bad. Kötü. I have some bad news for you. Senin için bazı kötü haberlerim var. Same. Aynı, benzer. Our children go to the same school. Bizim çocuklarımız aynı okula gidiyor.
Cook. Pişirmek. She cooks the meat in oil. O eti yağda pişirir. Add. Eklemek. Add the eggs to the cream. Kremaya yumurta ekle. Center. Orta, merkez. There was a long table in the center of the room. Odanın ortasında uzun bir masa vardı. Send. Göndermek. I send the packages by airmail. Ben paketleri hava postasıyla gönderirim. Receive. Almak. I receive a lovely email from Tina every week. Ben her hafta Tina'dan sevgi dolu e-mail alırım. Collect. Toplamak. She collects dolls. O oyuncak bebek toplar. Follow. Takip etmek. The police follow the criminal. Polis suçluyu takip eder. Heavy. Ağır. She was struggling with a heavy suitcase. O ağır çantayla problem yaşıyor. Hope. Ummak. I hope the weather will be sunny tomorrow. Umarım yarın hava güneşli olur. Improve. Geliştirmek. Engineers are working to improve this technology. Mühendisler bu teknolojiyi geliştirmek için çalışıyorlar. Kind. Kibar. Your mother was very kind to us. Senin annen bize karşı çok kibardı. Learn. Öğrenmek. I learn Russia at school. Ben okulda Rusça öğrenirim. Meet. Buluşmak. We meet for coffee every Sunday. Biz her pazar kahve için buluşuruz. Move. Taşınmak. He will move to Germany next year. O önümüzdeki yıl Almanya'ya taşınacak. Nice. Güzel, hoş. They live in a nice old house on the Market Street. Onlar Market Caddesi'nin üzerinde hoş eski bir evde yaşıyorlar. Order. Sipariş. The waiter came to take their orders. Garson onların siparişlerini almaya geldi.
Hurt. Yaralanmak. Simon hurts his knee when he plays football. Simon futbol oynarken dizini incitir. Patient. Hasta, sabırlı. A cancer patient. Bir kanser hastası. Pass. Geçmek. She passes with flying colors. O büyük başarıyla geçer. Price. Fiyat. House prices are rising. Ev fiyatları artıyor. Safe. Güvenli. Air travel is generally quite safe. Hava yolculuğu genellikle oldukça güvenlidir. Society. Toplum. Unemployment is a problem for society. İşsizlik toplum için bir problemdir. Space. Uzay, boşluk, alan. They plan to send another satellite into space. Onlar uzaya başka bir uydu göndermeyi planlar. Throw. Fırlatmak. Throw me a chocolate. Bana bir çikolata fırlat. Eat. Yemek. You should eat more slowly. Sen daha yavaş yemelisin. Cut. Kesmek. Cut the meat into small pieces. Eti küçük parçalara kes. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.